Osmaniye'de bir spor salonunun bahçesinde bulunan oyun makinesinin para kasasının kilidini kıran 4 şahıs kumbaradaki bulunan bozuk paraları çaldı. Güvenlik kameralarına yansıyan hırsızlık olayında şahısların rahat tavırları pes dedirtti. Edinilen bilgiye göre olay Mehmet Akif Mahallesi Aziz Mahmut Hüdayi Sokak üzerinde bulunan spor salonunda meydana geldi. İddiaya göre iş yeri sahibi Mehmetcan Arslanlı cumartesi günü saat 16 sıralarında iş yerinden ayrıldı. Spor salonunun karşısında bulunan parkta yaşları 15 ila 16 olan 4 şahıs salonun bahçesinde bulunan oyun makinelerinin yanına geldi. Bir süre oyun makineleriyle oynayan şahıslar ardından makinelerin içerisinde bulunan kumbaradaki paralara yöneldi. Kumbarayı açmak için uzun uğraşlar veren şahıslar daha sonra getirdikleri tornavidaya benzeyen aletle kumbarayı açmayı başardı. İçinde bulunan 100 lira kadar bozuk paraları alan çocuklar olay yerinden koşarak uzaklaştı. Sabah saatlerinde iş yerini açmak için gelen Mehmetcan Arslanlı oyun makinesinin kumbarasının açık olduğunu gördü. Bunun üzerine güvenlik kamerası kayıtlarını izleyen Arslanlı gördükleri karşısında şok oldu. Daha sonra durumu polis ekiplerine bildirdi. Olay yerine gelen ekipler güvenlik kayıtlarını inceledikten sonra şahısların bulunması için çalışma başlattı.
Cumartesi günü saat 16 sıralarında ben salondan çıkınca karşıda 4 tane şahıs oturuyor. Bizi takip ediyor, yani girip çıkmamızı takip ediyor. Bizim çıktığımızı görünce 4 kişi geliyor buraya. Aletlerin yanında önce oynuyormuş gibi görünüyorlar. Ondan sonra birisi ayrılıyor içlerinden, tornavida alıyor. Tornavidayla geri dönüyorlar. Cihazı açmaya çalışıyorlar, zorluyorlar. Kapağını zorluyorlar. Cihazda yaklaşık bir 200-300 TL'lik zarar veriyorlar. İçinde de tahminimiz bir 50-100 TL arası para vardı. Zaten yeni açmıştık. Biz gereken yerlere bir ilgili müracaatımızı yaptık. İki ikisini bulduk. İkisi geldi yanımıza, özür falan dilediler. Diğer ikisini arıyoruz. Yani asıl yapanları arıyoruz. Bizim başımıza geldi. Başkalarının başına gelsin istemiyoruz. Salonu açmak için geldik sabah. Ondan sonra baktık kasanın açık olduğunu gördük. İçindeki paraların alınmış olduğunu gördük. Güvenlik kameralarından baktığımızda 4 tane şahıs vardı. 15-16 yaşlarında. Onların yaptığını tespit ettik. Zaten kamerada da açık bir şekilde, yüzler de belli bir şekilde görünüyor. Ondan sonra polise müracaat ettik zaten.